C S benim çözünürlük ayarlarım falan hep gitmiştir ya. İlk defa C S açıyorum bu bilgisayarda. Bak bilgisayarımda ilk defa C S açılıyor. İlk defa. Bak. C S ilk defa açıldığında crash mi veriyordu? Böyle bir olay mı vardı? C S'nin ilk açıldığında crash veriyor diye hatırlıyorum ben. Allah Allah. Yeni monitörüm iki yüz kırk hertz. Kardeşim. Allah Allah. Detaylarını anlatacağım. Bir sakin olun. Bu ne oğlum? Allah. Bu ne? Allah Allah. Ne oluyor la? Ne oluyor oğlum? İlk ikisinden bir şey çıkarsa sizin. Sizin lan hediye vereceğim. İlk ikisinden bu birinci. Sizinle ne çıkarsa sizin. Bu benim. Bu benim artık. Bu benim artık. Allah Allah, bu nasıl görevde kullanılmış lan? E güzel bir kasa yok mu? Hadi yeni bilgisayar için yirmi tane açalım mı?
Kullandığın license key'ler bir hash programı ile üretiliyor. Ne yazık ki legal değil. Abi ben o zaman hemen satın alırım. Hemen orijinalini satın alacağım. Teşekkür ediyorum bu bilgi için. Haberim yoktu. Hemen orijinalini satın alacağım o zaman. Aç abi yirmi kasa. Onu otuza yuvarlayak. Atın abi kasalar sizde hadi. Gönderin kaliteli kasa. At abi link. Ben hacklendim mi? Yanlış linki mi gösterdim? Tamam sakin. Linki attım, sabitleyin. Aman Bandit Camp amcaya bak, gelmiş benim bıçaklarıma çökmeye çalışıyor. Arkadaşlar böyle saçma sapan şeyler gönderecekseniz siktirin gidin. Mal mı var karşınızda bunu göndereyim ya? Bak karşı teklif yapacağım abi sana. Allah Allah, saçmalamayın ya. Sabitlesene. otuz tane kasaya hadi. Göndermezseniz açmam ben. Kasaya falan para veremem boş yere ya. Nereden görüyorum? Yalnız bu otuz kasayı açınca biter ha. Ben söylüyorum, bu otuz kasayı açınca artık şey biter. Nereden görüyorum takası? Alt tab'ten al. Tamam. Ben de var ya reis. Arkadaşlar açmam otuz kasa ya. otuz tane kasaya para vermek altmış dolar para. Açmayacaklar varsa göndersin. Göndermiyorsanız açmam yani. Müzik kapağı yok kardeşim. Aa şöyle aynen öyle, gamma bak. Alius teşekkür ediyorum kardeşim. Adamsın. Tamam Alius. Koydum. Ersi parçalanmış kasası. Eyvallah kardeşim. Ne beleşçisi lan? Beleşçilikle ne alakası var ya? Mal mısın? Kasaya para vereceğime kasa açarım. Daha mantıklı yani. I Q'suz I Q'suz konuşmayın. Ne oluyor oğlum ya? Oho, toksik veletler. Bu ne? Al voler açacağım gel.
Depodakiler ne için abi? Depodakileri ben biriktiriyorum. Bu ne? Parçalanmış. Baba parçalanmış vermeyin. Parçalanmış açarız. Parçalanmış açarız. Teşekkür ederim. Parçalanmış bizde zaten var diye biliyorum. Boş yere doldurmayalım. Boş yere doldurmayalım. Aşağıda var mı? Bu ne? Yılan kasası bizde var, değil mi? Aynen bak bu parçalanmış yılan falan var. Bunları hiç vermeyin baba. Kendinizi yormayın hiç. Abi selamlar. Aleykümselam kardeşim. Ne bu parçalanmış? Ne bu yılan? Ne bu parçalanmış? Ne bu yılan? Ne bu devrim? Yılan parça. Aa bak. Şunu açarız. Gel baba. Eyvallah. Eyvallah kardeş. Sağ olasın. Forza Efe. Aynen öyle kardeş. Köküne kadar. Devrim iyiydi. Devrim kasası iyi mi ki? Bu ne? Spectrum mesela. Bilmiyorum bunu, açalım. İyi bir şey vardır illaki. Başka ne var? Bu ne? Devrim. Devrim iyi dedi bir arkadaş. Dinledim seni hadi. Tamam. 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 Simitçi. Burada da devrim. Bunu da açak hadi. Yeni geldim. Bundan sonra ne? Bundan sonra yayınımıza başlayacağız. Şu an yeni bilgisayarın şeyine. Lan bak bunu salla kanka. Kilowatt falan almayacağım. Ne alıyorsun lan benden? Utanmaz arlanmaz. Burak şey mi? Glow mu? Bıçak çıkar otuz kasadan. Vallahi çıkarsa güzel olur. Bu ne? Ha yok kanka, takas bekleme süresi varsa siktir et. Hiç onunla uğraşmayalım Batu. Kendini yorma. C S yirmi kasası iyi mi ya? Bunu alıyorum da. Şöyle bu iptal. C S yirmi kasası iyi mi arkadaşlar ya? Devrim. Aynen onları banlayın banlayın. Bak onlara timeout tutun arkadaşlar. Bizim bak aptal izleyici ihtiyacımız yok. Ekip. Size söylüyorum. Şey anlayın. Aptal izleyici ol- olup atıyorum iki bin fazla izleneceğime iki bin az izleneyim, aptal olmasın. Çok vallahi çok huzurlu oluruz. Çok eğleniriz. Vallahi diyorum. Dünyanın en güzel şeyi. Sefas sen ne yaptın amına koyayım? Sefas adamsın lan sen. Sen adamsın Sefas. Sefas şu iki tanesi senin için açıyorum lan. Gel la buraya Sefas. Şu ikisini açıyorum. Tamam mı? İkisinden çıkarsa çok adam çok kasa verdi. Şu ikisinden çıkarsa yarı yarıya bölüşüyoruz. Gel hadi lan.
Çıkmadı. Bundan çıkarsa yine bıçak yarı yarıya. Sözümdür. Yarı yarıya kardeş. Neyse hakkını alırsın. Sağlık olsun Sefa. Sağlık olsun. Hakkımız dedik de. Abi bu kodumun müziği nereden kapanıyor? Çalma ya. <laughs> Niye çalıyor bu hala? Oh. Oh. Sefa şanslı küs canım. Vallahi çok istedim ama. Sen ne yapıyorsun lan? Ya bir de buraya <laughs> şey yapıyor şey var. <laughs> Bir de oraya <laughs> şey koymuş. Tamam hadi arkadaşlar durun. Şuradan bir bakalım bir. Bu ne la? Kabul edeyim mi? Güzel mi bu? Bu kötü ki bıçaklar kötü ya. İstiyorsa dünyanın en pahalı şeyi olsun. Ben almam bunu. İyi. Göçebe bıçağı ne oğlum? Abi ölene kadar saklayacağım. Ulan ölene kadar saklamazsan benimle konuşma bir daha. Ölene kadar saklamazsan konuşma benimle. Oğlum ben dolandırıldım mı lan acaba? Sikti mi beni? Verdim ya. Yılan kasası açmayız, yılan kasası açmayız, yılan kasası açmayız. Ne bu? Parçalanmış açmayız. Ne bu? Clutch kasası ne la? Eldiven diye siktir et eldiven. Se- sarmıyor baba eldiven ya. O sizin takas teklifleri geliyor da gözükmüyor ki. Arkadaşlar. Johnny skin istemiyorum. Bu ne? Tehlikeli bölge iyi mi? Al açak ya iyidir. Bu ne? Parçalamış açmayız. Bence bu kadar yeter ya. Bu ne? Devrim ne alıyorum benden? dört tane klot. Al amınım senin olsun. Oğlum bak beni tezgaha bir düşürecekler. Beni tezgaha bir düşürecekler var ya. Biri bıçağa çökecek harbiden. Gidecek bıçağım. Ne bu? La bu eldiven. Ee. Yok Johnny bu olmaz olmaz.
Yok canım, bu ne? Bu ne kadar ki bu? Ne kadar la bu? Ne kadar ki bu? altı yüz. altı yüz. Ee, yok baba, üç item nerede? Bir item nerede? Takas reddediyorum. Takas reddedilmiştir. Ora sarma, ora sarmaz baba. Aa, kabul etmek zorundayım. Ne yapacağım? Hayır. Yürükten. Abi hatıra kalsın diye istiyorum. Değerli değilse lütfen. Yok kardeşim, ne değerlisi ya? Hiç değeri olur mu bunun? Ridan otuz ikinin hiçbir değeri yok kardeşim. Alt üstü çıkartma Titan Holo'su var yani, hani silahtan daha tehlikeli bir sticker. Şu an hani gerçekten piyasayı bilenler kafayı yemiş olabilir. Tamam hadi ben açıyorum artık, yeter. Haydi. Devrim kasası. Kaç tane devrim kasamız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi var mı lan? iki, altı, yedi, altı, yedi, sekiz. sekiz. Bunlar ne çıkıyor? Karambit falan çıkıyor mu bundan? Bundan karambit falan çıkıyor mu? Ne çıkıyor? Eldiven mi? Nasıl bir eldiven çıkıyor? Ama nasıl bir eldiven? O önemli. Aa, buradan gelecekti. Buradan gelecekti. Biz yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık.
Abi bugün yanlış gün cuma. Abi kardeşim yanlış gün gibi düşünme. Benim sözüm var. Ben zaten yarın yokum. Yarın yokum. Ben vlog çekmeye zaten şey yapıyorum. Geceden çıkacağız. İptalim. Tamam mı? Zaten şehir dışındayım. O iptal. E bugün açtım. Diğer günlerde muhtemelen açamam. iki üç gün açamam. Onların şeyi bu. Nereye gidiyorsun? Gizemli bir yere kardeşim. Ya bu ne ya? Hiçbir şey çıkmadı. Hani yayıncılara boost diyordunuz kardeşim siz bunu? Hani yayıncılara boost oluyordu ya? Ne bu? Ne bu? Görevde kullanılmış. Pahalı mı acaba? Bundan ne çıkıyor? Klasik bıçak. Bundan mesela Gamma'dan ne çıkıyor? Geldi. Geldi. Allah Allah. Çıkaydı çok iyiydi ha. Harbi sevinirdim. yirmi lira açsan ne çıkıyor yirmilerden? Oy, güzelmiş lan. Ne güzelmiş lan bu. bir altı bıçağı. Peki pahalı olan bir altı bıçağı var mı? Pahalı olanı var mı kaliteli? Var. Ne kadardır mesela? Hepsi pahalı. Saçma olmuş. Bir şey olmamış saçma ya. Oğlum bu da güzel duruyor la. Yeşil ha. Minimal. Güzel duruyor. C S yirmi kasası. Bir tane var la zaten bundan. Geldi. Bu ne lan? <laughs> Bu ne oğlum? Inferno. Abi çıkarttın abi iki dolar mı? Nasıl iki dolar ya? iki dolar mı?
Ah o geleydi var ya. Spektrum'dan ne çıkıyor? Nadir özel eşya ne demek? Karambit mi demek? Abi bize karambit lazım. Bana bıçak çıkıyorsa mesela kötü bıçak çıkmasın, anladın mı? Çıkmasın daha iyi. Ha veriyorsa bize karambit marambit gelsin. Devrim kasası. Tehlikeli bölge neymiş bu Johnny? Mesela bu ne? Bundan ne çıkabiliyor? Bak abi Asimov çıksa güzel. Baba şuna bir bak. Johnny. Şuna bir bak. Şunun StatTrak faktörünü gelse yeter bana. Bıçakta gözüm yok. Gelseydi ne güzel olmaz mıydı? Harbiden mükemmel olmaz mıydı? Hangi oyun bu? Ekranım iki K olduğu için mi anlayamadın kardeşim? Oğlum bak bilgisayar yeni olduğu için bana tezgah düşürdün, açtırıyorsunuz. Param gitti amına. Battık lan. Battık. Hayır. Bat. Ne oldu? Ekrana çıkması lazımdı. Ana artık ekrana gelmiyor lan. Ya bana bu kasadan çıkmasın abi. Bu kasadan çıkmasın. Hayır biliyorum hatan orayla. Aç ve al. Ben bu kasadan çıkarsa ağlarım ben ya. Bu kasa kötü ya. Parçalanmış yılan. Parçalanmış. Bunlardan bir, üç, dört, beş. Son beş kasa. Büyük konuşuyorum. Bu beş kasadan bir şey çıkmazsa zaten biz C S sözümüzü tuttuk. Bu saatten sonra ben daha kasa masa açmam. Söylüyorum arkadaşlar. beş tane kasa. C S'nin şu an A I sistemine mesajı verdim. Tamam mı? If it is going to happen right now and I can't see any knives, from now on I'm not going to open any cases anymore. Okay? Enough. Enough.
Bakalım. Bakalım Valve böyle şeylere dikkat ediyor muymuş, etmiyor muymuş yayıncılara? Bak, iyi bakın. Yayıncıya kıyak demeyecektim. Acaba onun tersini çıkarmak için mi şu an bunu yapıyorlar ha? Acaba o muhabbeti mi yapıyorlar şu an? Hani yayıncılara çıkmıyor artık, hani artık öyle bir şey yok. Ben bunu çünkü ifşaladım. Yayıncıları bence boostluyorlar dedim. Ben size bir şey diyeyim mi? Bitirdiler. Benim ipimi çektiler. Bana bu saatten sonra bir ip bir de sik çıkar. Haberiniz olsun. Patladık. Patladık. Johnny patladık. Daha da gelmez. Benim kalemi kırdı bunlar. Harbiden kırdılar. Ya. Şunu da benim karambitli olan şuydu la herhalde. Kelebekli mi? Karambitli mi? Şuydu herhalde. Son beş, son iki. Bitti. Bitti. Bu saatten sonra öğreniyoruz. Kalem kırıldı mı kırılmadı mı? Sayın abi üçten geriye. Sayın. üç iki bir. Kelebek yemyeşil. Artık bunların hepsini kaldırıyorum. Burada envanterimizde saçma sapan şeyler gözükmesin. Allah belasını vermesin ya. Bu olay bitmiştir bu saatten sonra benim için. C S'de kutu açma mevzusu kapanmıştır. Arkadaşlar. Herkese hayırlı forumlar dilerim. Bu saatten sonra daha da ben bu işe şey yapmam. Karımla kapatırım abi. Oyunda karımıza geçtik biz. Beni ilgilendirmez daha asla. Al şu grafitileri de koy.
Yok öyle bir şey. Daha yürüyün gidin ya. yüz yirmi tane şey koydum be. yüz yirmi tane kutu demek bu. Çarpın lan beşte. iki buçukla. üç yüz dört yüz dolar para etmiyor mu ya? üç yüz üç yüz elli dolar para ediyor baba. Abartamıyorum. Abartmıyorum baba. yüz yirmi tane öğe bak, hepsi çöp. Kutulardan çıkan çöp itemlar görüyor musun bak. Hepsi çöp kardeşim. Hepsi çöp. Gördün mü? üç yüz dolar. Anladın mı? Eşek miyim lan? üç yüz dolara giderim, sağda solda başka bir şey harcarsın. İhtiyacın vardır, gidersin ihtiyacını alırsın. Hadi ihtiyacın yok. Biriktirirsin ya. Para tuzağı. Kârdayım. Bana iki tane bıçak çıktı abi. Kârla kapatırım ben bu işi. üç yüz dolar dokuz bin altı yüz lira mı? Abi Windows on bir alırdım. Windows on bir alırdım ya. Abi bak geliyorsun böyle salak gibi. Şunu seçiyorsun. Baba baba baba. Geliyorsun bunu açıyorsun. Neymiş? Bıçak çıkacakmış. Sen kimsin oğlum? Kimsin sen? Salak. Mal. Kimsin sen? Kimsin lan? <laughs> Eşek. Valve'ın olayını ifşalarsan böyle patlar sana. Çık lan oyundan. Utanmaz arlanmaz seni. Beyler takas tekliflerinizi geri çekin. Takas tekliflerinizi geri çekin. Çek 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 geri çekin. Sen ne yapıyorsun oğlum, bak hala gönderiyor bana. İstemiyorum ya. Çekin baba. Oğlum o kadar şey yapmak istiyorsan kaliteli bıçaklardan gönder. Takasçı mısın lan sen? Ben size bir şey diyeyim bu. Vallahi ticaret işiyle uğraşıyor. Ticaret işiyle uğraşıyor. Ben size söyleyeyim. Beyler takasları geri çekin. Takasları geri çekin. Tamam mı? İfşaladığımız şeyler. Bu saatten sonra bana kimse C S kutu falan demiyor. Sözüm bitmiştir. Anlaştık mı? Sözümüz bitti değil mi? Sözümüz bitti. Yok mok yok. Bitti bitti. Sözümüz bitti. Ben sözümü tamamladım. Bitmedi, ne bitti? Bitti baba, bitti bitti bitti. Oh, kredi kartım gözüktü sandım. Oh, kredi kartımı çaldırdım çünkü ben. Travmam olmaya başladı. Anlattım mı size bunu?
E, A T M çaldı ya. Hırsız A T M. Kartını. Oğlum çok korktum. A T M kartımı yuttu. Tamam mı? Kartımı yuttu, evet. Kartımı yuttu A T M bildiğin. Çaldı oğlum, ne yutması amına koyayım? Çaldı ya. A T M bildiğin benim kartımı çaldı. A T M parayı para çekmem gerekiyordu. A T M kartı yatırdım. La parayı çek diyorum. Basıyorum vıcı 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 diyor. Basıyorum vıcı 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 dedim, aha gidiyor. Ama dedim ki bu şey sandım. Hırsızlar yeşil yeşil şeylerden koyuyordu ya eskiden. Eskiden yeşil şeyler koyuyordu. Oraya yumruk attım şöyle. Dedim ki amına koyayım herhalde o üstüne yeşilden ekledi. Bir tane hacker şu an benim kredi kartımın bilgilerini okuyor. Yumruğu koydum da orijinalmiş. Harbiden orijinal A T M'ymiş. Hiç çıkmadı. Elimle de çektim, çıkmadı. Baya baya öyle. Ondan sonra kartımı iptal ettim.
Oku.
Oku bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allah'ım tebarek esmik tella ceddük cela ila la gayruk.
Bir de bir de İhlas'ı bir okuyabilir mi?
Onu okuyamam amirim. Yalan.
Onu okuyamam abi. Onu okuyamam abi. Hırsız A T M çaldı ya. Çaldı götürdü kardeşim. Harbiden çaldı götürdü. Evet. Yayınımız başlıyor. Çılgınsın dayı. Eyvallah dayıcığım.